Neden Grönland bu kadar bu arada çok gündeme geliyor? Ukrayna özelinden gidelim. Avrupa kıtasının toplamda nadir toprak elementleri rezervi açısından %25-30'u Ukrayna'da. Ukrayna'da.
Evet.
Dolayısıyla onun için açık açık söyledi. Ne dedi? Ben dedi Ukrayna-Rusya savaşını çözerim. Seçim vaadi de aynı zamanda. Zelenski'yi de çağırdılar o kapışmanın nasıl nedeni. Nadir toprak elementlerini verirsen eğer bize sende kalan ben bu işi çözerim dedi. Amaç ne? Açık açık söylüyor, nadir toprak elementleri. Şimdi neden bunu söylüyor? Çünkü dünyadaki nadir toprak elementlerinin 17-18 tane elementten bahsediyoruz. Toryum da bunun içinde. %90'ından fazlasının rafinasyonunu işlemini Çin gerçekleştiriyor. Şimdi siz eğer gelecek dünyanın, hatta bugünün ve geleceğin yenilenebilir enerjiden, elektrikli arabalardan, enerji depolamadan, çip de dahil olmak üzere tamamının ham maddesini gidip bir ülkenin eline bırakırsanız siz ne yapacaksınız o zaman? Siz gelecekte güçlü bir devlet olamazsınız. Bunu gördü Trump.
Çin Ekim'de zaten dedi ki Amerika'nın stokları bir ay içinde bitiyor dedi. Ekim ayında söylemişti bunu.
Evet. Zaten bunu onun için Trump burada son derece doğrucu bir Davut ve doğrucu bir hareket yapıyor.
Geldik Şubat'a.
İlk önce Ukrayna'ya gitti. Oradaki sorunu çözemediği için yeni bir kaynak araştırdı. O da baktı Grönland. Bunu zaten tekrar ediyor sürekli. Bir an önce Amerika'nın hedefi Çin'i en azından dünyadaki nadir toprak elementleri açısından %50'nin altına çekmek. Çünkü Çin bu arada sessiz sedasız Afrika'daki birçok noktada da işlem yapıyor. Yani sadece oralar değil. Çünkü Çin, ben dünyanın üretim merkeziyim. Benim bu ham maddenin devamına da ihtiyacım var diyor. Sadece Çin'dekinden de bahsetmiyor. Bu arada şu vurguyu da yapalım. Dünyadaki nadir toprak elementleri açısından ikinci büyük rezerv Eskişehir Beylikova'da.
Eskişehir'de.
Aman hocam duymasınlar ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yok, Eskişehir'de de biliyorsun belediye yapmayın dedi.
Trump'ı çekebilir.
Şey yapmayın dedi. Üstad geleceğim hemen.
Belediye bizi düşündüğü için yapmayın demiş.
Değil mi abi?
<laughs> Trump gelir diye yapmayın aman demiş, çıkarmayın diye.
Doğru. Doğru. Yani CHP'li belediyeye kızdık çıkarmayın nadir toprak elementlerini dedi Eskişehir'de ama adam demiş ki Gaffar'ın dediği gibi başımızı belaya sokmayın.
Hedef olursunuz. Hedef olursunuz bak.
Peki.